Sakarya'dan herkese merhaba. Kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere harika bir pileli börek yapacağım. Yapımı gerçekten çok kolay. Akşamdan yapın. Sabah kahvaltısına, hafta sonu kahvaltılarına dilediğiniz zaman pişirin. Muhteşem bir lezzet. Dilerseniz bu böreği nasıl yapmışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Pileli böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine geçelim. Hemen şöyle malzemelerimiz: 1 çay bardağı sıvı yağımız, 1 çay bardağı sütümüz, 1 çay bardağı suyumuz, 1 adet yumurtam var. Sarısını üzeri için ayırdım. Beyazını hamurumuzun içerisine kullandım. Şöyle 1 yemek kaşığı sirkemiz, yarım paket kabartma tozumuz, yarım paketinde içerisinin sosuna kullanacağım. Hemen kenara yumurta sarımızla kabartma tozumuzu kaldırdım. Böreğimizin içini, üzerinin sosuna kullanacağız. Hemen burada 4,5 su bardağı unumuz var. Videomun altında açıklama kısmında malzeme listemi orada yayınlıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hamurumuzu orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. Elimden geldiğince detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Destekleriniz için, beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her gün saat 16'da yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Desteklerinizi benden esirgemeyin değerli takipçilerim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Şöyle hamurumu orta sertlikte güzelce yoğurdum. Yarım bardak unum kaldı burada. 4 su bardağı un kullandım. Açıklama kısmına da yazdım. Her zaman söylediğim gibi unun kalitesinden, markasından fark edebilir. Önemli olan hamurunuzun kıvamı. Şöyle sakız kıvamını alıncaya kadar hamurumuzu yoğuralım. Un ilavesi yapalım. Gördüğünüz gibi bakın. Pürüzsüz oluncaya kadar yoğurdum. Hemen bezelerimizi alalım. Şöyle eşit 5 adet beze yapacağım. Bir tepsi böreği 5 yufkayla yapacağım. Gerçekten harika oluyor. Yapımı kolay. Yapın, buzdolabına kaldırın. Hafta sonu kahvaltılarınıza pişirin. Ertesi gün ya da misafirleriniz geldiğinde pişirin, dolaba kaldırın. Dilediğiniz zaman her an elinizin altında hazır böreğiniz. Şöyle büyüklü ya da küçüklü olursa yama yapabilirsiniz bu şekilde. 5 tane bezemi yaptım. Üzerini temiz bir sofra beziyle kapatacağım. Malzemelerimi hazırlayıncaya kadar. Hemen 10 dakika kalması yeterli. Bakın hamurumuzun kıvamı zaten çok güzel. Üzerini kapatacağım sofra beziyle. Malzemelerimi hazırlayacağım. Hemen iç harcımızı şöyle hazırladım. Peynirimizle maydanozumuzu güzelce karıştırdım. İç harcımız hazır. Yarım demet maydanoz kıydım. 300 gram kadar peynir kullandım. Hemen hamurumuzu açma işlemine geçiyorum. Tekrardan bu bezelerimin üzerini kapatıyorum. Kesinlikle üzeri kurumayacak. Bezelerimizin üzeri kurursa oradan yırtılma yapar. Yufkamızı açamayız. Delinme yapar oradan. Şöyle ilk aşamada bolca unlayalım. Sonrasında yufkamız büyüdüğünde un istemeyecektir. Yufkamız güzel açılacak ve unsuz açılacak. Unsuz açılan yufkada her zaman için çok lezzetli olur böreği.
Yufkamızı bu şekilde açtım. Gerçekten yapımı çok kolay. Dışarıdan hazır almanıza hiç gerek yok. Hemen şöyle yufkamızı açtıktan sonra görüyorsunuz. Kesinlikle dışarıdan yufka almaya hiç gerek yok. Evde az malzemeyle gerçekten harika şeyler çıkıyor ortaya. Benden desteklerinizi esirgemeyin canlar. Şöyle hemen iç harcımızı yufkamızın üzerine seriyorum. Maydanozlu, peynirli. Şöyle pile yapacağız. Bak. Bu taraftan ittireceğiz. Elimizle bu taraftan çekiştireceğiz. Bu şekilde. Gerçekten harika oluyor kahvaltılarda. Muhteşem oluyor. Bir gün öncesinde yapın. Hafta sonu kahvaltılarında misafirlerinize, ailenize muhteşem bir lezzet. Şöyle tam ortadan kesiyorum. Bu şekilde. Hemen yağlı kağıt kullanmayacağız bu börekte. Çünkü üzerine sos kullanacağız. Şöyle tek tek alalım ki iç harcı dökülmesin. Böyle yerleştirelim. Çapraz yapacağız. Bakın kestiğimiz taraflar karşılıklı uçlarda olacak. Ki tepsimize eşit yerleşsin ve eşit pişsin. Kestiğimiz ucun biri bu tarafta, biri de bu tarafta. Görüyorsunuz görüntüyü. Hemen diğer yufkamızı açalım.
Değerli bacılarım, kardeşlerim, gerçekten bu harika bir börek. Herkesin yapabileceği. Hamuru muhteşem açılıyor. Kesinlikle bizi yormadan çok kolay bir börek. Akşamdan yapın. Bir gün öncesinden yapın. Ertesi gün pişirin. Elinizin altında böreğiniz hazır. Dilediğiniz zaman pişirin. Sıcak sıcak ikram edin. Elimden geldiğince herkesin yapabileceği videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemezseniz, kanalıma abone değilseniz abone olursanız, küçük de olsa bir yorum atıp beğeni yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Sizlerin desteği gerçekten benim için çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için desteklerinizi benden esirgemeyin. Şu şekilde bir taraftan ittiriyoruz, bir taraftan bu şekilde önden çekiştiriyoruz. Bak. Ve yufkamız eşit bir şekilde böyle pileli bir halde kırışıyor. Hemen şöyle tam ortasından kesme aparatıyla kesiyoruz. Tepsimize yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Görüyorsunuz bak. Görüntüsü gerçekten harika. Üzerinin sosu da muhteşem bir lezzet verecek. Asıl püf noktası üzerinin sosu. Hemen açma işlemine tekrardan geçiyorum. Böreğimi şöyle bir tepsilik börek ölçüsü böreğimi güzelce yaptım, bitirdim. Hemen sosu için şöyle genişçe bir kabımızı alıyorum. Bir su bardağı yoğurdumuzun sulu yerinden, şöyle bir çay bardağı sütümüz, yarım paket kabartma tozumuzu hamurumuzun içerisine eklemiştim. Yarım paketini de sosumuza ekliyorum. Şöyle ayırdığımız yumurta sarımızı. Bu sos gerçekten harika bir lezzet veriyor böreğimize. Gerçekten muhteşem oluyor.
Bir gün öncesinden bu böreği yaptığınız zaman bu sosu fırına verirken hazırlayın. Kesinlikle sosunu dökmeyin. Hamuru bu şekilde açın. Tepsinize yerleştirin. Üzerine güzelce kapatın. Bir poşet yardımıyla güzelce kapatın üzerini. Buzdolabına ya da serin bir yere kaldırın. Fırına vereceğiniz zaman ertesi gün çıkartın. Sosumuzu yapalım. Üzerine dökelim. Önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza gönderelim. Hemen şöyle tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra her yerine gelecek şekilde bir kaşık yardımıyla şöyle sosumuzu ekleyelim. Şöyle kıvamı gerçekten çok güzel oluyor. Yoğurdun birazcık sulu yerinden kullanın. İnanın lezzeti muhteşem oluyor. Bir gün öncesinden yapabilmeniz de büyük bir kolaylık. Böreğiniz hazır olduğu zaman zaten elimden geldiğince kolay videolar çekmeye çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Diğer sayfalarımdan da destek olursanız çok sevinirim. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın canlar. Hemen 190 derece önceden ısıttığım fırınımıza böreklerimizi gönderiyorum. Alt üst ayarda, fanlı ayarda güzelce pişireceğim. Süre veremiyorum. Herkesin fırını farklı. Herkes fırının ayarını, zamanını bilir. Önce pişebilir, sonra pişebilir. O yüzden süre veremiyorum. 190 derecede alt üst ayarda, fanlı ayarda böreğimizi pişirelim. Böreğimiz fırından çıktı. Değerli bacılarım, kardeşlerim, gerçekten harika bir börek. Yapımı kolay. Gerçekten muhteşem bir börek. Pileli böreğimiz yemeğe hazır. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.